Merhaba, ben Ezo. Çocuklara Gerçeklerin ikinci bölümünde en çok merak ettiğiniz sorulardan birini cevaplıyoruz. Ben nereden geldim? Şimdi gerçeklik tacımı takıyorum ve anlatmaya başlıyorum. Dünyadaki tüm canlılar türünü devam ettirmek için ürer, yani çoğalır. Örneğin ağaçlar. Doğa yürüyüşlerine çıktığınızda, parka gittiğinizde gördüğünüz ağaçlar da üremek için tohumlarını kullanır. Dallarından tohumlarını toprağa düşürürler. Rüzgarla birlikte bu tohumlar uçar, başka bölgelere kadar gider ve toprakla buluşur. Yağmur da yağınca güzel bir ortam bulduğunda toprağa sıkıca tutunur kökleriyle. Ve burada filizlenir, filizlenir, filizlenir ve gitgide kocaman o etrafta gördüğümüz büyük ağaçlara dönüşürler.
Mesela yerlerde ben hep kozalak görüyorum. Onlar da ağaçlardan düşüyor, değil mi? Onlar da tohum mu?
Çok güzel bir soru sordun yine. Evet, doğru bildin. Hep yerlerde gördüğümüz kozalaklar aslında çam ağaçlarının tohumlarını taşırlar. Bir kozalağın içinde birçok tohum bulunur. Doğru bildin. Hayvanlar da farklı yöntemlerle çoğalırlar. Örneğin balıkların üremesi için bir yetişkin erkek ve bir yetişkin dişi balık olması gerekir. Genellikle erkek balıklar dişi balıkların yumurtalarını bırakmaları için bir yuva yaparlar ve spermlerini buraya koyarlar. Dişi balıklar da yumurtalarını bu yuvaya bırakırlar. Tıpkı ağaçların tohumlarının toprakla buluşması gibi balıkların yumurta ve spermleri de işte bu yuvada buluşurlar ve böylece minik bebek balıklar oluşur. Gelelim insanlara, yani bizlere. İnsanların üremesi de demin anlattığım örneklere çok benziyor arkadaşlar. İnsan bebeklerini yetişkin insanlar yapar. Bunlardan birinin erkek, birinin de kadın olması gerekir. Erkek bedeninden çıkan tohumlar, yani spermler kadının bedenine girer. Burada kadının tohumlarıyla, yani yumurtalarla buluşur ve bebek oluşur. Bir sperm bir yumurtayla buluşursa bir bebek oluşur. Eğer iki sperm iki yumurtayla buluşursa ikiz bebekler olur. Sperm ve yumurta annenin, yani kadının bedeninde buluştuğu için bebek dünyaya gelene kadar burada büyür ve annenin yediklerinden beslenir. Anne karnındaki sıcacık ve güven dolu yuvasında büyürken bebekler önce bir nohut, sonra bir erik, sonra elma, avokado ve son olarak da bir karpuz büyüklüğüne gelince artık dünyaya gelmeye hazır, tüm organları gelişmiş bir bebeğe dönüşür. Anne karnındaki bebeğin artık dünyaya gelmeye hazır olduğunu hisseder ve hemen bir doğum doktoruna gider. Doğum doktoru bebeği güvenli bir şekilde dışarı çıkarır. Bazen de bebekler aceleci davranır ve kendilerini dışarı iterler ve annenin de yardımıyla kendileri çıkarlar.
dokuz ay boyunca bebekler anne karnındayken göbeğindeki kordon sayesinde annenin yediklerinden beslenirler demiştik. Dünyaya geldikten sonra artık kordona ihtiyacı kalmaz bebeklerin. Çünkü artık annesinin memesini emerek veya biberondan mama emerek beslenirler. Böylece artık bu kordona ihtiyaç kalmaz ve doğum doktoru bu kordonu bebekten ayırır. Kordon tamamen düştükten sonra da göbek çukuru oluşur. İşte dünyaya gelmemizin hikayesi böyle arkadaşlar. Biliyor musunuz? Ben de bir bebeklik fotoğrafımı size göstermek istiyorum. Bakın işte annemle babamın kucağında yeni doğmuş minik bebek Ezo'yu sizle paylaşmak istedim.
Ezo ne tatlı bir bebekmişsin. Benim de bebeklik fotoğrafım var Ezo, görmek ister misin?
Aa, çok isterim tabii ki.
Burada iki aylık bir bebeğim.
Ay ne kadar sevimli bir bebekmişsin Ayıcık. Çok teşekkürler paylaştığın için. <laughs> Hepimiz iyi ki doğmuşuz, öyle değil mi? Dünyada olmak çok güzel arkadaşlar. Hadi şimdi siz de ailenizden bebeklik fotoğraflarınızı, albümlerinizi göstermelerini isteyin ve hep beraber anılarınızı konuşun. Merak ettiklerinizi sorun. İyi eğlenceler. Görüşmek üzere.